Bardak. Yani Tabak falan değil, çanak.
Neyle alakalı?
Neyle alakalı? Yani bu bir durum, odanın bir durumu.
Vasat, çok kötü. Olur, yeni olur, küçük olur biraz. Biraz büyük olur.
Dar, dar.
Dar.
Yani eşyalar her yerde böyle.
Dağınık.
Evet.
Aa, dağınık.
Dağınık, dağınıklık.
<laughs>
Kravatka. Yani bu tam şey değil ama sizin çok.
Kravat mı?
Evet.
Kravatka.
Kravat sizdeki
Elbise mi?
Dedi ya.
Ne dedin? Kravat mı? Aa, tamam.
Kravat dedi. Para. Para.
Para.
Bizde vurgu birazcık farklı.
İpucu alalım birazcık.
İki insan ne diyorsunuz?
İki insana ne diyoruz? Arkadaş diyoruz, dost diyoruz.
Başka?
Eş.
Eş, sevgili.
Başka? Başka?
Flört.
İki siz.
İki çorap.
Kişi.
Çift.
Çift.
Bal.
Bal.
Evet.
Neyle ilgili?
Yeme.
Değil. Bu bir etkinlik diyelim buna.
Bale. Opera.
Bu da B ile başlıyor bu kelime sizde.
Balo.
Evet.
Aa, güzel.
Tamam arkadaşlar, bilmişsiniz hepsini.
Teşekkürler.
Tebrikler.